Tamam, o oldu. Evet. Ben farzı kılıp geleceğim. <clears throat> Evet. Boğazım, boğazım ya, yani yanıyor.
والراغبين والراغب مقتدر.
Derle dua etse Allah onu yedirir ve içirir.
Ve yekul ve.
Askalani Hazretleri rivayet ediyor. Kimden? Hazreti Ömer Efendimiz'den, bir de Hazreti Ali Efendimiz'den. İkisi birden buyurdular. Allah'ın isimleri var. Bu isimlerle kim dua ederse, beni hak ile gönderen Allah'a yemin ederim. Allah duasını kabul eder. Demir bloklarına bu duayı yapsa,
Evet, e, bugün e, dua için geldim. Boğazım yanıyor, e, acıyor, acıyor burası. E, fazla konuşacak halim de yok. Yorgunum, başım dönüyor. E, dinleniyorum. E, bugün yemek yaptık. E, misafirler geldi. Dedim, e, e, kusura bakmayın dedim, fazla bir yemek yapamadım. Hiç halim yok dedim. E, sonra dediler tamam Hasan abi, ama yemek çok güzel olmuş. Hani Özbekistan pilavı yaptım, etli. Epey kıymalı yaptım falan. <laughs> Bir de çorba yapabildim, bir de salata. Ee, ikramımı yaptım elhamdülillah. Ee, Rabbim şifa versin hepsine. Ve güzel bir şekilde de e, sohbeti bitirdiler. Bizim burada konuştuğumuzu hoca da anlatıyor yani bizim burada yaptığımız dersi. Onlar da demek ki takip etmişler hocalar. Bu itikat konusunda, ana baba konusunda e, e, bir insan dinden çıkması, e, itikatı kötü olursa, bir şeye inanmazsa, olmaz böyle şey derse, bu hani biz geçen de ben size paylaştım ya, onu e, şey yaptı, e, hoca da bugün onu anlattı. Hocam doğru söylüyorum yani. Diliyle söylemek yetmiyor, kalbiyle.